Evet, merhabalar. Bu videomuzda öylesine oyun atacağız. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere hesabıma dizmiştim ben. Zaten videosunu da attım. Sıra oyun atmaya geldi. Zaten yorumlarda birkaç kişi demişti böyle böyle hani sürekli sesli videolar, yani sürekli sohbet tadında videolar olmaz. Hani biraz da oyunlara ağırlık var diye. Ben de bu yorumları dikkate aldım ve şu anda oyun atarak sizin karşınıza çıkacağım. Zaten hani ben oyun videoları atıyorum bu arada. Hatta böyle kimsenin denemediği içerikleri denemeye çalıştım. Zaten biliyorsunuz benim oyun videolarım da fazla. Bunu inkar edemeyiz. Ama hani fazla talep göstermediniz. Niye ben de bilmiyorum. Hani bu tarz sohbet içerikli videolar daha fazla ilginizi çekiyor yani. Eleştiridir, hesap dizmedir, kutu incelemesidir, odur budur falan. Hani bunlar daha çok ilginizi çekiyor. Ben de o yüzden bunlara ağırlık vermeye çalışıyorum. Hani oyun da istediğiniz için artık bunun bir dengesini sağlamak istiyorum. Ama dediğim gibi yani oyun, bir sürü oyun videom var. Geçmişteki videolarımı izleyebilirsiniz. Ama tabii ki de yorumlarınıza kayıtsız kalmayacağım. Evet, geçtik oyuna. Bakalım oyun bize istediğimizi verecek mi? Evet. Bile bile T R'yi seçtim. Kendime eziyet etmeyi sevdiğim için abi. Kesin O G var, hiçbir yerde görünmüyor çünkü. Genelde O G'ler böyle oluyor. Evet. Şöyle ölmedi. Kafaya çalıştım. Nasıl ölmedi bu? Bak bunda O G var belli zaten. Dur bakayım. Oo, iki tane doğdu. <clears throat> Bak bu çok kolay gidiyor yani. İşte ben bunları öldürmeyi istemem mesela. Nereyiz? Yalnız bir şey diyeceğim abi. Ben bayağı hamlaşmışım bu arada, onu fark ettim yani. Evet, orada bir O G daha var. Ee, O G'lerle savaş devri başlayacak sanırım. Adamın iki bin... Ya işte. Ee,
Ba- bana bunu söyler misin? Nasıl? Bana lütfen bunu söyler misin? Nasıl? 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 Nasıl?
ne diyeyim ki ben şimdi bu oyuna? T R serverında ne zaman şu oyuna girsem hep böyle oluyor arkadaşlar. Hep böyle. Hiç değişen bir şey yok cidden. Uf. Aa, o bendeydi lan, nasıl vuramadım onu? Neyse bak nasıl geliyor. Sniper mı alıyorsun sen? Şöyle. Adam beni vuracaktı. Allah'tan Legend Royale yedik. Bunları uzarsa paklamaz biliyor musunuz? Vefer bile zar zor. Yani. Nasıl öldü lan o? Lan bize de mi O G var yoksa? Bilmiyorum nasıl saçma sapan bir hal almaya başladı. O da ninja karakter. Hop. Ölün lan. Vicdansızlar, zalimler. Oy.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Oy. Ne oluyor lan?
La. Çok hızlısın. Reis sniper oynuyor. Maras sinirlendi arkadaşlar. Bir sniper deneyeyim ama sniper'ın da böyle çok şey değil ya. Her yerdeler. Oo, işte bu oyun hali bu. Bak bu hile. İsmi gözükmüyor. Kim, kim nereden ateş ediyor belli değil ki. Oğlum bu oyun ne olmuş böyle? Ya her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Fark ediyor musunuz? Ya ben çok aşırı fark ediyorum şu anda. Yani tam böyle oynayacağım diyorum, açıldım diyorum. Adam geliyor O G ile kurt dalıyor abi. Ninja karakteri var bak. Ha, sıfır cana mı takıldın kardeşim? Adamlara baksana ya. Ah bir O G de bunda. Yani yok, adam akıllı ola yok. Ha, benim oynayabileceğim seviyede bir olay yok. Yani ya. Bak tek pençe abi. Tek pençe. Alın size oyun arkadaşlar. Ee, çok zevk alıyorum şu anda bu oyundan. Oyun atmaktan daha doğrusu çok zevk alıyorum. Ya inanın bak, oyun oynamak eleştirmekten daha keyifli. Bak bunu samimi olarak söylüyorum. Ama hal böyle olunca ben de keyif meyif kalmıyor abi. Keşke Arap sunucusuna girseydim diyorum. Onda da ne bileyim V P N V P N vallahi sıkıldım iyice artık ya. Bu oyunu oynamak her türlü işkenceye döndü arkadaşlar. Server fark etmiyor. Her serverda bir işkence mutlaka oluyor. Ne klasikte olur, Arap sunucusu olur, her şey olur. Mutlaka bir işkence oluyor yani. Bunu değiştiremiyoruz. Bakın bizim takımdaki karakterler var, bir de karşı takımdaki karakterlere bak. Ya O G var, ya üç yüz otuz var, <clears throat> ya Ninja var. Bizim karakterler can çekişiyor. Tam bende üç yüz otuz var ama karşı koyamıyorsun ki. Yapacak bir şey yok abi. Olduğu kadar yani. Biliyorum siz de pek zevk almıyorsunuz bu durumdan ama e, oyun hali bu arkadaşlar. Ne diyebilirim ki? Ama atacağım bu videoyu. Beni zaten biliyorsunuz. E, kötü de oynasam, iyi de oynasam, oyun da kötü olsa, an da kötü olsa her türlü atıyorum biliyorsunuz. Bak bir O G'de bunda çıktı, gördünüz mü? Çakma orijinali fark etmiyor abi. Yani O G olan alıyor yani. Ya ben de bilirdim O G kullanmayı amına koyayım. Ben bilmiyor muyum? Geçen ben hususi elimle attım la O G'yi. Elimle dönüştürdüm yani. Ben mal mıyım bilmiyor muyum? Yazık ya. Vallahi yazık. Ya şu oyuna o kadar acıyorum ki. Yani bu hal, bu hale nasıl geldi bu oyun ya? Baksana adam full, full adamın ismi, görüyor musunuz? Full. Ne diyeyim ki ya? Hadi lan madem oyun istiyorsunuz alın ya. Bir de insan versus girelim abi. Hadi. Hadi abi. Evet insan versus. Kurt versus'nin halini gördünüz, bakalım insan versus nasıl? Ha, tek tek böyle acele etmeyeceğiz abi. Ya şu kafası hiç yakalanmıyor bunların yalnız. Neyse bu biraz daha iyi ya. En azından O G yok yani bunda. La oğlum aim, benim aim rezalet bir hale gelmiş. Bir de benim D P I M P I değişiyor biliyor musunuz? Ben Valorant oynadığım için bayağı bir karışıyor yani ya. Bu aslında olmaması lazım ama yapacak bir şeyim yok yani. Bu Valorant'ta oynuyorum ben. Niye Katra'yı matem alıyorum ben sürekli acaba? Halbuki en sevmediğim ultimate skin'i biliyor musunuz? Cidden yani böyle.
O beni nereden gördü acaba? Nereden sıktı belli değil. <laughs> Ama bir yerden gördü. Alta indiğimi gördü yani. Şuradan devam edelim abi. Sniper denesem mi acaba? Sniper. Hop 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 hop. Çekene kadar bıçağı. Niye kelebek var bunda? Onu da bilmiyorum açıkçası. Yok. Sniper oynanmaz bu odada. Ha, imkansız. Yani içimden geçti ama yani öldü. Püf, on can ne oğlum ya. Yine aynı yere çıktık. Bu adamın yeri sabit arkadaşlar. Hiç değişmiyor. E şu an keyif almıyorum bu arada. Açık açık söyleyeyim yani. Özellikle son odadan sonra. O faciadan sonra hani bu tarz oyunlardan bile keyif almıyorum ki adamlar ölmüyor zaten abi. Yok. Tamam biliyorum bende de kolsuzluk var, kabul <laughs> ediyorum ama tek sorun ben değilim. İnanın yani ben değilim. Oyun halini de görüyorsunuz. Yani oraya girersek çıkamayız. Canlı çıkamayız abi. Uf, her yerden çıkıyorlar ya. Ya bizim takım yani ben anlamıyorum. Niye herkes bir yere dağılıyor ki? Böyle on kişi birden arkaya gidiyorlar. Bu tarafta boş arkadaşım, buraya gelsenize. Bak zaten ölmüyor adamlar abi. Mükemmel pusuyor bu arkadaş. Kafa yedi, ölmüyor ama tek yemez. Bunlar tek yemez abi. Bu kadar boktan karakterler çünkü. Bak ne, nasıl, ne ara gittin sen oraya kardeşim ya. Üf. Vallahi bak bir gram zevk almıyorum arkadaşlar şu oyundan. Ya şu oyun, ben bu odalara girmekten ben keyif almıyorum. T R server benim için bitmiş ya. Takım desem bombok zaten. Kill alamamışız oğlum, on dört, en, en yükseği on dört. Ne diyeyim ki daha fazla yani. Biri bir yerden çıkıyor, biri bir yerden çıkıyor. Sonra öl artık, öl. Vay arkadaş ya, ölmüyor adam ya. Bir gram keyif almıyorum, bunu tekrardan söylüyorum. Bir gram yok. Valorant bundan daha zevkli bu arada, bak açık açık söyleyeyim yani. Yılların Wolf Team'cisi biri olarak söylüyorum ki Valorant daha zevkli bundan. En azından bir denge var amına koyayım, bakıyorlar oyununa ya. Bir de şu oyunun haline bakar mısınız? Ben Valorant'la bunu karşılaştırmayayım sizce? Olay sadece mekanik değil, olay sadece vuruş hissiyat değil bu arada. Tamam övdük övdük. Bayağı bir yücelttik bu oyunu, biliyorum hani yılına göre iyi dedik. Hala da gideri var dedik ama e, bu haldeyse ben bu oyuna saygı duymam ki. E, bu arada hani yine eleştiri videosuna döndük. Ve niye bende değil o bilmiyorum. Anlam veremiyorum. İyice şey oldum. Tilt oldum ya. Yok yani keyif vermiyor arkadaşlar. kırk saniye kalmış. Odaların haddi hesabı yok. Süreler az. Ya bir sistem yok oyunda arkadaş ya. Vallahi billah. Bitsin de kurtulsam. <laughs> Bu arada cidden kusura bakmayın abi. Yani ben kendim bu oyundan keyif alamadığım için sizin de bu videodan keyif almanızı beklemiyorum.
O sebeple e, olduğu kadar yapacak bir şey yok. Oyun dediniz, oyun atıyorum abi. Belki abi, hani bundan sonra büyük bir ihtimalle oyun atacaksam da T R'de olmayacak abi. Kesinlikle olmayacak. Arap sunucusu falan olacak. Ee, yani şu manzarayı gördükten sonra açıkçası T R benim için bitmiş ya. Sadece gömmek için kullanacağım bu oyunu, öyle söyleyeyim size. Yani başka diyecek bir şeyim yok abi. Evet arkadaşlar. Rezalet bir oyun sekanslarından sonra bu videonun sonuna geldik. İnanın bakın böyle olmasını istemezdim. Ee, keşke Arap sunucusuna girseydim. En azından biraz daha dengeli oyun çıkardı ortaya. Ya onda da mutlaka hile mile falan çıkıyor da ya bunun kadar kötü değil abi. Net diyorum, bunun kadar kötü değil. Ya ne diyeyim, manzarayı gördünüz oğlum. Bir kurtlu oyuna girdim. Vallahi bak hevesim kursağımda kaldı bak. Ne zamandan beri oyun oynamıyorum ya. Oyuna girmiyorum. Bu hesaba dizimden beri bir kere bile oyun oynamadım. İlk defa sizinle bu videoda giriyorum. Manzarayı gördünüz abi. Ben şimdi bu oyunu oturup oynar mıyım ya? Ve saygı duyar mıyım? Siz saygı duyar mısınız oğlum? Ya şu oyunun geldiği hale bakar mısınız arkadaşlar ya? Kurtlu giriyorum, O G çıkıyor. İnsan versus giriyorum, üç yüz otuzdan ninja'dan geçilmiyor amına koyayım. Hileden geçilmiyor. Hiçbir sikimden geçilmiyor. Her türlü oynanmaz halde bu oyun artık. Tamam, bende de sıkıntı var. Ben de aşırı profesyonel bir oyuncu değilim. Ama baktığınız zaman oyunun halini görüyorsunuz oğlum, bak videoda açık açık gösterdim size. Bu videomuzun sonuna geldik. Cidden kusura bakmayın. Ben keyif alamadım. Sizin de keyif almanızı beklemiyorum. O sebeple olduğu kadar, ama beni biliyorsunuz, ben bu videoyu atacağım zaten. Her türlü atacağım. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.